Herkese merhaba, ben Aslı Özyılmaz, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Rossmann'dan yaptığım minik bir alışverişle ilgili bir video hazırlamak istedim. Çoğunlukla temizlik ürünlerini aldım. Bu sefer size daha çok ev temizliğinde kullandığım bu ürünleri, bir de duş jelleri var, bir de yine bir palet var yeni çıkmış. Bununla ilgili bir video hazırlamak istedim. Şimdi hazırsanız eğer videoya başlıyoruz. Temizlik malzemeleri son dönemde özellikle bu hijyen sorunlarından dolayı sıklıkla kullanılıyor. Ve böyle pratik temizlik malzemeleri olduğu için Rossmann'da da açıkçası çok çok hoşuma gidiyor. Daha önce ben sizlere yine Rossmann'dan alınması gereken ürünlerle ilgili bir video hazırlamıştım. Bayağı oluyor, üzerinden geçti ama o dönemden beri de sürekli olarak kullandığım bazı ürünler var zaten. Online sitede yine bir indirim vardı. Dolayısıyla indirimden de yararlanmak istedim. Temizlik malzemelerinden Rossmann ürünlerini tercih edenler, kullananlar zaten biliyorlardır. İki tane markası var Rossmann'ın. Sıklıkla temizlik malzemelerini getiren. Bir tane Domol isimli bir markası var. Bir de Flingen Sauber diye bir markası var. Bu Domol markasına ait pek çok ürün aldım ben. Bir tanesi bunlardan bu ıslak mendilleri. Bunları çok çok seviyorum. Yüzey temizliğinde her yerde kullanabiliyorsunuz. Fakat şöyle söyleyeyim, yani bu normalde hani eni konu ev temizliği yaparken kullanılacak ürünler değil. Daha çok böyle ufak bir yere bir şey döküldüğünde veya böyle bir yerde bir kir gördüğünüzde hemen pratik olarak almanızı sağlayacak ürünler. Yoksa bütün bu ürünlerle ev temizliğinin hepsini yapayım derseniz çok da ekonomik olmuyor açıkçası. Bu temizlikler için değil, dediğim gibi minik böyle pratik temizlikler için de çözüm oluyor. Bazen şöyle oluyor, mesela lavabonun kenarına, işte fırının kenarına böyle bir şey dökülmüş oluyor yağlı. Hemen onu silip çıkarabilmek için çok pratik çözümlerden bir tanesi. Hatta yere bazen bir şey döküldüğünde bile ben bununla hemen bir parça alabiliyorum. Özellikle çocuk olan evlerde bu tür böyle sıkıntılar çok fazla olabiliyor. Süt dökülüyor, işte kırıntı dökülüyor, akan bir şey oluyor falan. Hemen onları silmek için çok sevdiğim bir ürün bu. Benim elimdeki limonlu olanı, en çok da bu kokuyu seviyorum. Elmalı olanı da var bunun bir tane. İçerisinde de elli tane böyle ıslak mendil bulunuyor. Dediğim gibi çok çok uygun geliyor bana bunlarla silmek. Normal, hani diyeceksiniz ki ıslak mendillerden ne farkı var? Bunun içerisinde temizleme ve yağı, kiri çıkarma özelliği daha farklı olan içerikler var. Dolayısıyla da hani daha çok böyle temizlik malzemesi olarak kullanılacak olan ıslak mendillerden. E, tavsiye ederim, eğer denemediyseniz mutlaka bir bakın. Çok pratik. Özellikle de böyle zamansız olan kişilerin işine yarayacak olan ürünlerden bir tanesi bence. Bunun dışında aldığım yine böyle bir ıslak mendil türünden gideyim. Yine Domol markasına ait olan. Bu da cam silmek için, cam yüzeyleri, aynaları silmek için kullanabileceğiniz ıslak mendiller. Bunun yapısı, ıslaklığı az önce gösterdiğim kadar fazla değil. Daha çok böyle kuruya yakın bir ıslaklığı var. Dolayısıyla hani ben televizyon ekranını bile bununla siliyorum. Herhangi bir sıkıntı da olmuyor. Gayet de güzel çıkarıyor. Ayna, cam gibi yüzeylerde, evde böyle ufak yerlerde lekelenme olursa parmak izi gördüğünüz anda bir yerde hemen bununla silebilirsiniz. Tabii ki şöyle, yani yine söyleyeyim, evin tüm camlarını silmek üzere bir mendil değil. Zaten bu paket yeterli gelmez evinizin tüm camlarını silmeye. Ama bizde çok sık olan bir şey söyleyeyim. Mesela kuşlar böyle hep camları pisletiyorlar geçerken bazen. Dolayısıyla o, o pisliği hemen orada alabilmek için, sadece o bölgeyi almak için ben bundan yararlanıyorum. Onun için de işe yarıyor.
Camları içeriden parmakladığınız, ellediğiniz zaman o görüntüyü rahatsız ediyorsa eğer sizi veya aynalarda olan görüntü, yine onu silmek için de çok güzel işe yarıyor. Bilgisayar monitörünü dediğim gibi, onun dışında televizyon ekranını, böyle cam yüzey olan her şeyi silebilirsiniz. Hatta işte tabletinizin ekranını bile bununla silebilirsiniz. Çok da güzel parlatıyor ve bütün yağ lekelerin hepsini de çıkarıyor. O yüzden sevdiğim bir ürün. Bunu da sıklıkla alıyorum. Bir tane daha yine ıslak mendil türünden gideyim. Bu da daha büyük, gördüğünüz gibi kocaman bir paket. Bu da yerleri silmek için kullanılan mendillerden. Daha büyük ebatlarda ıslak mendil çıkıyor bunların içerisinden. Yine iki türü var. Bunun elmalısı da var. Hatta bir de parke yüzeyleri silmek için olanı var. Onu da daha önceden almıştım. Şu anda ihtiyacım olmadığı için, bu işimi göreceği için bir tek bunu aldım. Bunun içerisinden de tam on altı tane mendil çıkıyor. Büyük boyda dediğim gibi ve bunun bir de böyle aparatı var. İsterseniz bunu alıp ucuna takabiliyorsunuz. Ben de bunun aparatı da vardı. Önceki eski videomda göstermiştim size. Aparatına bunu taktığınız zaman yerdeki böyle daha geniş bir alanı rahatlıkla silip temizleyebilmenize imkan sağlıyor. Tekrar ediyorum, bütün evin yüzeylerini silmek için değil, hani eni konu bir temizlik için değil ama böyle üstten üstten bazı yerleri alabilmek için işe yarayacak olan, zamansızlıkta gerçekten çok büyük çözüm olan ürünlerden bir tanesi bence. İlla ki bu aparatına takmanıza gerek yok. Elinizle bile böyle hemen dökülen, saçılan bir şey varsa çok güzel temizleyebiliyorsunuz. Örneğin kapı girişleri, bazen böyle kapı girişinde çamurlu ayaklarla girilebiliyor, işte iz oluyor, leke oluyor, bir şey dökülüyor o sırada veya orayı daha hijyenik olması için silmek istiyorsunuz. İşte bir kova su yapmak yerine hemen bununla silebilirsiniz. Ben o yüzden de çok pratik olduğu için kullanmayı seviyorum. Bu da diğer bir temizlik ürünüydü, mendil türünde olan. Şimdi diğer temizlik ürünlerine geçiyorum. Bunlar da yine yüzey temizliği için kullanılabilen ürünlerden. Bu elimde gördüğünüz yine Domol markasına ait olan cam yüzeyleri silmek için olan, işte cam sil gibi olan bir ürün. Sevdiğim özelliği tamamen bütün plastik maddelerinin geri dönüşümlü olması. Zaten üzerinde de yüzde yüz recyclable diye yazmışlar. Tüm malzemenin hepsini geri dönüşümde kullanabiliyorsunuz. Güzel bir ürün. Çok etkili, cam yüzeylerdeki bütün lekeleri çıkarmaya da yarayan bir ürün. Çok da ekonomik bir ürün. Ben seviyorum Domol'un ürünlerini ya. Hem ekonomik hem de böyle içeriğini de seviyorum. Beğendiğim ürünler olduğu için de almaya devam ediyorum. Cam yüzeylerin temizliğinde kullanabileceğiniz güzel bir sprey bu da. Çok fazla uzatmadan hemen geçiyorum başka bir spreye. Bu da yine banyoda da kullanabileceğiniz veya kireç olan yüzeylerde kullanabileceğiniz bir ürün. Banyo kir ve kireç çözücü olarak geçiyor. İşte lavabonuzun içini, duş veya duşakabinin içini, böyle kireç tutmuş olan hafif cam yüzeyleri gibi yerlere hemen böyle pratik bir şekilde fıs fıs sıkın, biraz bekletin. Beklettikten sonra hemen silin. Çok kolay bir şekilde kir ve kireci rahatlıkla çözen bir ürün. Mesela özellikle böyle armatürlerin üzerinde eğer leke iz kaldıysa sudan dolayı böyle bir değişik hani kireç gibi renk değiştirdiyse sıkın üzerine, bırakın bir süre. Ondan sonra üzerinden geçin, hemen çok güzel bir şekilde çıkarıyor. Ben o yüzden de seviyorum. Bittikçe de kullandığım ürünlerden bir tanesi olduğu için size de bunu ihtiyacınız varsa, özellikle bu dönem böyle sürekli herkes evde olduğu için Sürekli siz de benim gibi temizliğe sardıysanız eğer işinize yarayabilir ürünlerden bir tanesi olduğu için bunu da önermek istedim. Bunun dışında son temizlik malzemesi olarak söyleyeceğim, bu da yine Domol markasına ait olan aktif köpük olarak geçen ürünü. E, bu klozet için kullanılan bir köpük. Klozetin iç tarafına, şöyle iç tarafında hani hafif bir girintisi vardır. O girinti kısmına bunu biraz çalkaladıktan sonra böyle başını aşağı eğik olarak tutarak sıkıyorsunuz. Bayağı bir köpük çıkıyor. Hani böyle saç köpüğü gibi yoğun bir köpük çıkıyor. Ve o köpük orada gittikçe böyle büyüyor. Sonra yavaş yavaş o iç kısmına sıktığınız köpük yavaş yavaş aşağı doğru kendisi akarak bütün o klozetin iç tarafını çok güzel bir şekilde temizliyor. Ve mis gibi de limon kokuyor. Zaten sarı bu renk gördüğünüz şu ürün de aynı şekilde. Hepsinde benzer bu limon aroması kokusu var. Ben bunu da çok seviyorum. Sıkıp bırakıyorum bir süre. Zaten sonra sifonu çekmek için geldiğinde temizlemek için, hepsini akıtmak için bütün banyoda bu limon kokusu yayılmış oluyor. Çok pratik bir ürün. Sıklıkla kullanıyorum. Bittikçe de alıyorum. Sizlere de bunu bu videoda önermek istedim. Bence bir denemelisiniz. Zamansız olan kişilerin çok işine yarayacak ürünler bunlar. Çok pratik çözümler olduğu için seviyorum. Bir tane daha ürün göstereceğim. Bu da Domol'un yine hijyen sprey olarak geçen ürünü. Bu özellikle çantada taşınabilir bir boyda. Şimdi hani böyle dışarı acil çıktığınız zaman bir yerde özellikle lavaboyu kullanmanız gerekebilir. İşte klozeti kullanmanız gerekebilir. Özellikle çocuğunuz da vardır, bir yerlere ellemesin diye kaygılanıyorsanız eğer bu tür ürünler çantada taşınıp rahatlıkla her yere sıkıp hemen şöyle bir silip en azından oradaki bakterileri yok etmek adına kullanılabilir ürünler. O anlamda içinde bulunduğumuz durumda çok rahatlıkla kullanabileceğimiz ürünler. Evde tabii ki bu tür bir ürüne belki gerek olmayabilir ama dış mekanlarda, gittiğiniz bir yerde, tatile gidiyorsanız eğer gittiğiniz bir otelde hemen yanınızda bunu taşıyarak işte bir kafede, restoranda çok rahatlıkla kullanabilirsiniz. Dediğim gibi lavabonun musluklarına, armatürlerine sıkabilirsiniz. Elinizi yıkamadan, dokundurmadan önce. Aynı şekilde klozet kenarlarına sıkabilirsiniz. Özellikle çocuğunuz varsa gerçekten işinize yarayacaktır. Bunu da lütfen unutmayın. Bir kenara not edin. Çok işe yarayan bir ürün, çok işlevsel bir ürün. Kapı kollarını aynı şekilde yine sıkabilirsiniz. Pek çok böyle dokunulacak yere önceden bir fıs fıs sıktığınız zaman hemen oradaki bakterileri bir şekilde silip götürmüş oluyorsunuz. İki tane duş jeli aldım. Rossmann markalarına ait ürünlerden gittim zaten bu alışverişimde. Isana markasına ait. Limon zaten anladığınız gibi çok sevdiğim bir koku. Özellikle yaz aylarında parfümlerde de limon kokusunu çok seviyorum kullandığım parfümlerde. Şimdi bu Isana'nın Lemon and Lime olarak geçen hem limon hem de lime yeşil misket limonu kokulu olan çok da güzel böyle fresh, aşırı fresh kokuyor. Böyle limonata kokusu. <laughs> Limonata kokusu direkt. Ee, çok güzel bir limon kokusu olan duş jeli. Yazın böyle özellikle ferah fresh kokuları, işte yeşil çay gibi, limon gibi böyle hafif belki belki biraz şeftali ve mango kokusu gibi olan kokuları duş jellerinde daha çok tercih ediyorum. Fresh kokulu olduğu için ve Isana'nın bu duş jellerini de sevdiğim için bundan bir tane almak istedim. Yine bakabilirsiniz, fiyatları gerçekten çok uygun ve indirimdeydi ben aldığımda da. Hala devam ediyor mudur bilmiyorum. Ben aşağı yine tek tek ürünlerin hepsini ve bulabildiğim fiyatlarıyla da yazmaya çalışırım.
Gelelim diğerine. Isana'nın yine böyle Kokos Wasser olarak söylediği Hindistan cevizi suyu içeren duş jeli. Zaten Hindistan cevizinin suyu olduğu için böyle şeffaf renkli yapmışlar. İnanılmaz güzel bir Hindistan cevizi kokusu var. Sakız gibi. Böyle Hindistan cevizi sakız gibi. Hindistan cevizi güneş kremi gibi. Kokladıkça koklamak istiyorsunuz. Hindistan cevizi kokusunu seviyorsanız buna mutlaka bakın. Ve duşta da kalıcılığı da çok güzel. Çok çok güzel kokuyor ya. Yani böyle kokladıkça koklayası geliyor insanın. Tam yaz kokusu. Yani bu limon da öyle, Hindistan cevizi de öyle. Bence bunlar yazı çağrıştıran kokular olduğu için duşta da böyle bu kokularla insan kendisini daha fresh hissediyor diye düşünüyorum. Böyle birazcık hani kokular güzel olduğu zaman motivasyon da artıyor insanın nedense. Böyle yüzünüze bir gülümseme geliyor. O bile yeterli oluyor yani şu günlerde. O yüzden e, bunu da tavsiye ederim. Hem fiyatı uygun hem de güzel bir duş jeli. Güzel de nem veriyor aslına bakarsanız vücuda. Hindistan cevizinin özelliğinden dolayı nem verme özelliği de var zaten. E, bu da uygun fiyatlıydı. Bu da aldıklarımdan bir tanesiydi. Şimdi bunların dışında bir tane far paleti aldım. Aslına bakarsanız size daha önce gösterdiğim New Neutral isimli bir far paleti vardı. Şöyle göstereyim. Bununla bir video gelecek. Şöyle gördüğünüz gibi ışıltılı renklere sahip olan hafif böyle Huda Beauty'nin Nude paletine benzer renkteki çok güzel renkler olan, ışıltılı renkleri de olan bir paletti. Şimdi bir tane daha palet çıkmış ve paletler ilk çıktığı zaman bayağı bir indirimli fiyatlarda satılıyor. Ben de bu ev malzemelerini alırken temizlik malzemelerini bunu da görünce kaçırmak istemedim. Bu elimde gördüğünüzde All That Glitters isimli olan Revolution Pro'nun yine bir paleti. Hemen bunun renklerine bakalım. Çünkü içerisinde çok güzel böyle mavili ve glitter olan renkler var. Bu arada üzerindeki ışıltıyı öyle güzel yapmışlar ki şöyle buradaki daha gold gibi olanlar biraz böyle çıkıntılı, yani kabartılı elinize geliyor, böyle üzerindeki girintili çıkıntılı oluyor böyle sürttüğünüz zaman elinizi. Renkleri göstereceğim şimdi, efsane güzel renkler var. Şöyle bakar mısınız ya, mavili falan glitterlar var içerisinde. Şunu kaldırayım iyice görünmesi için. Şöyle tutarsam sanırım bütün renkleri rahatlıkla görebilirsiniz. Çok güzel bir far paleti yapmışlar. Fakat hani yapı olarak renklerin pigmentasyonlarını hiç bilmiyorum, denemedim. İçerisinde glitter olarak görünen bir, iki, üç, dört, beş, altı tane renk var. altı tane glitter olan bir palet. Zaten glitterların tek bir tanesinin fiyatı epey yüksek. Bu indirimde bayağı ekonomiye gelmiş oluyor. Eğer ki performansı da güzelse yani glitter almak yerine bu paleti almak çok daha ekonomik oldu. Her bir glitter rengine uygun olan farlar da var içerisinde. Böyle bir kombinasyon da yapılabilir yani uygularken. Ee, mesela şuradaki açık renk altına baz olarak kullanarak buradaki mavi, belki koyulaştırmak için dış köşeyi buradaki lacivert gibi olan renk ve üzerine de glitter koymak için bu çok güzel olabilir. Yine kırmızılı renkleri buradaki turuncu ve mürdüm renkte böyle harmanlayarak kullanılabilir. Gold renk yine aynı şekilde burada yine turuncuyla da karıştırılarak kullanılabilir.
Veya her rengin üzerine birazcık gold glitter da koyabilirsiniz. Göz altına, göz içine falan. Ee, güzel bir palet yapmışlar. Zaten All That Glitters isminden de hani birçok glitterlı renk olduğunu gösteriyor. Aynı zamanda içerisinde siyah, mat siyah ve birazcık daha koyu bir siyah olan renk de var ki bunlarla da böyle eyeliner gibi kirpik diplerinize de çizgi çizebilirsiniz. Pek çok hani böyle mat renk, ışıltılı renk çok yok gibi glitterları koymuşlar sadece bunun yerine. Diğer bütün renklerin hepsi mat görünüyor. Yani glitter olarak gördüğünüz renklerin dışındaki şu bir, iki, üç, dört, beş, altı tane rengin dışındakilerin hepsi mat olarak görünüyor. Bence zaten başka ışıltılı renge de gerek yok. Bu kadar glitter'ın yanında artık birazcık da mat renkler gerekiyor gibi duruyor. Bunda da yine sizlerle bir video hazırlarız. Bütün bu renklerin hepsini tek tek orada iyice hem parmaklarız hem de hepsini uygulamasını da sizlere de göstermiş oluruz. Bunun yanında bana iki tane hediye geldi. Bunlar tester yazıyor üzerinde. Zaten bilmiyordum bunların geleceğini. Paketin içerisinden çıktı. Sanırım herhalde bu paleti alınca yanına bunları veriyor olabilirler. Bunlar da Rival de Loop'un Young serisindeki bir tanesi Skin Optimizer Foundation diyor. Bunu merak ettim. Açıp da bakacağım yani ne olduğunu. Bayağı bir merak ettim. Minik tester varmış. Ya ellerindeki testerları bitirmek için bunu göndermiş olabilirler. Bu arada benim elimdeki sıfır beş Natural olarak geçen bir renkmiş. Bakalım rengini merak ettim. Tester diyor ama epey de büyük bir boy. Yani böyle seyahate falan giderken yanınıza alabileceğiniz boylardan. Çok da kötü değilmiş. Ten rengine göre natural dediği zaten herhalde uyumlu olacaktır. Parfüm parfüm çok kokmuyor. Bu şekilde rengi de elimin üstünde açık dursa da tenime uyguladığımda bence uyumlu olacak bir renge benziyor. Bir tane de yine böyle tester diyor yalnız bunda üzerinde. Bu da yine Rival de Loop'un Young serisinin Color Correcting Concealer olarak geçen sıfır altı vanilla rengi diyor. Bunu da hemen açıyorum. Zaten poşetleri de enteresan. Tester ürünü olduğu için. Herhalde belki de ellerindeki testerları bitirmeye çalışıyorlar. Böyle bir yanına hediye edelim demiş olabilirler bu renkleri. Üzerinde herhangi bir şey yazmıyor. Sadece tester yazıyor. Tamamen tester ürünü olarak gelmiş olan ürünler sanırım. Bunu da şurada göstereyim. Evet, bu da bayağı açık bir renk. Yani bana açık kalabilir. Ama ben bunu yine karıştırarak veyahut da işte yüzümde aydınlatmak istediğim bölgeler için kullanabilirim. Bayağı açık görünüyor. Fakat tene yedirildiği zaman değişebilir rengi. Bakın hemen farklılaşmaya başlıyor. Fena değil. Yoğunluğu epey yoğun. Kapatıcılığı da, burada bir benim vardı çünkü benim üstüne sürmüş oldum. Kapatıcılığı da fena değilmiş. Yine bayağı kapatıyor. Daha önce Rival de Loop'un kapatıcısını kullanmıştım. Çok böyle parfümlü olan bir kapatıcısı vardı. Çok da memnun kalmamıştım açıkçası. Ama bu da Young serisininmiş. Bakalım nasıl. Bunları da yine olmazsa hani bu paletin denemesini yaptığımızda Sizlerle birlikte uygulamış oluruz. Evet, benim alışverişim bu kadardı Rossmann'dan yaptığım. Dediğim gibi daha çok temizlik malzemeleri içeren bir alışveriş oldu bu. Sizlerle de paylaşmak istedim. Yine bu tür hani bana sorular geliyordu aslında hani temizlik malzemelerine neler kullanıyorsunuz, bunları da paylaşır mısınız diye merak edenler de oluyordu. Ve Rossmann'ın ürünlerini çok sevenler olduğunu da bildiğim için belki bu video hoşunuza gider diye düşündüm. Umarım beğenmişsinizdir ve keyifle izlemişsinizdir. Sizlerin de kullandığınız, Rossmann'dan çok severek kullandığınız böyle temizlik malzemeleri falan varsa ne olur aşağıya yazın. Ben onları da hemen denemek isterim. Çünkü bu tür ürünler çok pratik geliyor bana. Zamansızlıkta özellikle kullanmayı çok seviyorum. Videomu beğendiyseniz aşağıdaki beğen butonuna basmayı unutmayın. Kanalıma yeni geldiyseniz abone olursanız çok sevinirim. Abone olunun yanındaki zil işaretine de basarsanız her hafta pazartesi, çarşamba ve cumartesi günü üç gün yayınladığım videolardan ben video yayınladığım anda sizlere de bir bildirim gelmiş olarak haberdar olacaksınız. Aynı zamanda Instagram'a da bekliyorum sizi. Orada da yine ürünlerle ilgili paylaşımlarda da bulunuyorum. Oradan da takip ederseniz çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar hoşça kalın.